Günaydın arkadaşlar. Bugün 24 Temmuz 2024. Bir takipçimiz Karasu Yüksekokul Sakarya Uygulama Bilimler Üniversitesi'nin kampüsünü çekmemi istedi. Ben de oraya geldim şimdi. Dışarıdan bir çekelim. Şu görmüş olduğunuz bina. Şöyle ismi yazıyor. Yukarıdan. Ben sahil tarafından geliyorum. Sahil tarafı. Burası sokak. Yavaş yavaş gidelim bakalım. Duvarı.
Sakarya Uygulamalı Bilimler Üniversitesi Bilişim Teknoloji Meslek Yüksekokulu. Burası Lozan Caddesi. Binaların karşısında otel var. Lyon Apart Otel. Burası Rönesans toplantı ve düğün kafe yapılan yer. Hafta sonları yoğun oluyor. Yani şöyle üniversitenin dışarıdan görünümü. Bu kadar bina.
Biraz önce üniversiteden dümdüz geldim. Karşısı zaten üniversite. Burası Karasu istikameti. Karşıda BP var. Carrefour var. Cami. Anadolu Meslek Lisesi ve TOKİ konutları. Üniversitedeki arkadaşlara sordum. TOKİ'nin arkasında KYK'nın yurdu var dedi. Şimdi oraya gidiyorum. İnşallah istediğin yer burasıdır. Adamlar beni buraya yönlendirdi. Arkadaşlar ben şimdi Kocaali istikametinden Karasu'ya doğru giderken çekiyorum. Ama siz Karasu Otogarı'ndan otobüste geldiğinizde BP var, Köfteci Yusuf var ve Carrefour'su var. 32 bu Karasu Adapazarı Kocaali istikametine giden araçlar var. Ya onlara bineceksiniz ya da şehir içi böyle Kocaali istikametine giden minibüslere bineceksiniz, mavi minibüslere. Ve dediğim gibi BP'nin önünde ineceksiniz. Karşısında zaten Cumhuriyet Savcılığı var. Adliye var yani. Şimdi bu tarafta TOKİ konutları. Bakın geldiğim istikamet. Şurası Karasu Anadolu Meslek Lisesi. Pardon, Karasu Anadolu Lisesi. Şu binaların arka tarafı, şu binaların arka tarafında üniversite var. Şimdi KYK yurduna doğru gideceğim. Yol böyle. İleride tekrar yaklaştığımda yurdu çekeceğim. Arkadaşlar şu yolun başından geldim. Devam edeceğiz. Şu siyah aracın çıktığı yer sanırım KYK yurdu. TOKİ'nin arkasında dediler. Oraya doğru yürüyorum. Evet, geldiğim istikamet yolun başı. Şu görmüş olduğumuz yerde KYK yurt. Yurt. İki tane yurt yan yana.
Yaklaşık üniversiteden buraya yani tahminimce 500-600 adım, bilemediniz 800 adım diyelim. İki bloktan oluşuyor bu KYK yurdu. Kardeşim, umarım yeterli olur. İhtiyacını görür. Bu taraf Karasu istikameti ama buradan minibüs geçmiyor. Burası da yurt. Gördüğün gibi. İki bloktan oluşuyor böyle. Umarım yeterli olmuştur senin için. Sessiz sakin. Şöyle göstereyim sana kardeşim. Arabayı görüyorsun, beyaz arabanın girdiği yeri. Oradan burası 300 metre olsa, 300 metrede öteki taraf hadi 600'de fazlası da ben 700-800 metre diyorum. Şuradan ortadan gördüğün yerden de KYK yurdun girişi. İki bloktan oluşuyor. İnşallah yeterli olmuştur kardeşim senin için. Hayırlısı diyelim. Seni kırmamak için, söz verdiğim için geldim, çektim. İyi günler. Evet, burası Karasu istikametinden gelen istikamet. Karşı Adliye, Anadolu Lisesi, Kocaeli'ye doğru gidiyor. Burası TOKİ konutları. KYK yurdu tam aşağıda. Bu yolun takibinde sonunda, solda. Şehir dışından gelecek olan arkadaşlar için Karasu otogarına inerseniz Adapazarı'ndan gelen bordo renkli minibüsler var. Kocaeli'ye giden. Ya onlara bineceksiniz ya da şehir içi hatlarında bu Karasu'nun Kocaeli istikametine giden araçlara bineceksiniz. İneceğiniz yerde TOKİ konutlarının Önünde ineceğim diyeceksiniz. Girişinde. Minibüs indirir sizi. Dediğim gibi BP, Carrefour tabelasını gördüğünüzde, Köfteci Yusuf tabelasını gördüğünüzde orada da inebilirsiniz. Bu yolun sonunda Kyk yurdu. Yolun karşısına geçtiğimizde <clears throat> Anadolu Lisesi solunda kalacak. Durak var önünde. İleride bir tane Anadolu Lisesi'nin ilerisinde bu şu binanın önünden, burası özel kolej. Sola doğru döndüğümüzde dümdüz yolun başına kadar gittiğimizde tepedeki tabi orayı da göstereceğim. Üniversitesi orada. Karasu Üniversitesi orada arkadaşlar. Sol tarafım denize doğru gidiyor. Plaja doğru. Sağ tarafım Toki konutları, dağlara doğru gidiyor. Üniversite ile KYK'nın arası çok yakın. Dediğim gibi 800 metre. Derhal yol. Yürüyerek ben 15 dakikada. Hatta bak şöyle söyleyeyim. Kyk yurdunun B bloğunun en sonunda gözüküyor araba. Burası Özşen Koleji'nin oradan dümdüz çıktığımızda hatta gelen minibüsü göstereyim size. Mavi minibüs. Şehir içi hatları bu.
Evet, bu yolun sonu ağaçların olduğu yerde üniversite arkadaşlar. Özşen Koleji. Dediğim gibi BP. Sarı binanın oradan girdiğiniz zaman yolun bitiminde sola gireceksiniz. Sarı binanın. Yolun bitiminde Kyk yurdu var.